Emre! Yine yırttık lan. Emre. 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 Vuruldun mu?
Bacağımdan deldi.
Uf. Dur. Dur. Dikim. Dön biraz.
Pis herif.
Biraz açacağım.
Kusura bakma, döndüm sana.
Dur. Bak şimdi. Bacağın üst tarafından sıkacağım. Tamam mı? Biraz canın yanacak.
Yanmaz lan, sık.
Sık dişini. Hazır mısın?
Hmm.
Bir. İki. Üç.
Zevk alıyorsun değil mi?
Kımıldama, kımıldatma çok.